Yenileri gettik onlara.
Aa, yalnız uğraşıyor. Ölüyor, ölüyor vallahi.
Kim? Hadi be.
E, yarın falan yapsaydın hala.
Ne?
Domates öldü mü?
Ne?
Tabii ya.
Domates.
Öldü.
Oy.
Vallahi.
Ha, öyle dedim işte.
O da öldü.
Yapma ya.
Bir gün bağda hastalanmış.
Ha.
Ay Allah'ım
Arola
Ne yapıyorsunuz, iyisiniz?
yarabbim.
İyiyiz valla işte.
güneşte bir tarafı iyice yanmış böyle kalmış bağlarda.
Allah'a şükür diyelim. Kendimizi gezdiriyoruz.
Öyle öyle.
Siz ne yapıyorsunuz?
İşte sonra geliyorlar
İyiyiz uğraş.
Bak
orada bir
Hayvanları göndermişiz.
Taner'e bak resim çekiniyor benim resimci.
He.
Biraz kafayı dinlemişsindir ama zor diyelim şimdi de.
iki üç gün yatırdı yatırmadı.
Alıştım, ne yapalım.
Bu kudret mi abla?
Vay anasını, demek bu da öldü ha.
Yok yok. O öyle sizin de varmış hiç böyle ekmiştirsen bak böyle.
Vay be. Ben gel yanıma gel bana var
Ha var.
Deniz topu tıngıl tıngıl böyle bak.
Ha
Ya buradan tohum
Vay anasını.
var.
götürdüğünüz ya onlardan.
Onun tohum vermiş.
Bu arada vardı.
Vay be.
Allah Allah.
Gel hemen oldu ya.
Şefte.
Balon balon yapıyor, çok güzel oldu.
He.
Ne güzel olmuş.
Üzüldü bana.
O, o kurudu.
Bakmadan hala çocuk ya, boynu işkence yapıyor.
Kurt gider al kökünü.
Bana, bizi aramış bir hafta.
Yeşilliyor
Yeniden diktim.
Havadan yer maşallah.
olmuş kız ne güzel.
Bir hafta evvelsi bizi aramış.
Efe güneşte veren maşallah diyor.
Ayşe'ye sormuş.
Vallahi üzüldüm ya.
Hepsi de güzel olmuş.
Gülsüm daha gelmedi demiş. Ne diyecektik?
Kurudu kız abla bizimkiler.
Ha.
Bilemedik de şeye.
Adam iyiydi ya.
Vallahi kurudu. Niye?
Neden ki?
Sıcak.
Haftaya bir sordum. Dedi bağda
Çok sıcak.
Yüzünü verdim canım.
hastalanmış, dedi hastaneye götürmüşler.
Alan çiçekleri
Çok sıcak.
Verdim.
Siyah yüzü.
Tohum şey demiş, komadaymış.
şeyi alıyor.
Yoğun bakımdaymış.
Ha.
Ha, Allah resimleri daha
Şeye çekiyor.
Yoğun bakımda.
izliyoruz valla.
Gidemedik.
Televizyona koyuyorlar, izliyoruz.
Üç gün sonra.
Televizyona bakacağız orada.
Vay anasını.
Ha, izliyoruz.
yirmi yirmi beş gün falan oldu.
Çiçekleri de çek.
Daha yeni olmuş ya.
Ya dayımlar telaşlanırlardır.
Tüh.
Dayımlar.
Vallahi ben de bilmem ne yapıyorlar.
Severdim ben onu ya.
Hayvanları sattınız.
İyiydi adam.
Sattık.
Öyle kafayla
Biraz.
Çıkalım be.
gel, şakacıydı, iyiydi.
Yok be abla, ne
Gideriz
Çok iyi.
yapacağız?
valla be valla. Ya
Azıcık
Bizi
sabah çıktık bak sabah.
çenekliğe uğradık.
aramış oradan.
Ha.
Mısır,
Vay be.
Ne diyecekti?
azıcık beş dakika Nurşenler'de oturduk.
Gidip soramadık da.
Şehir falanlarda oturduk.
Enide mi çekiyor? Enikte orada.
He.
Öyle
Saçımı
Eniştem de
mezarlığa
düzelteyim dur.
hastaymış. O böbreğinden taş almış.
Kamerayı almıyor sakın bir daha.
Remzi'nin.
Alıyor şu anda.
Ama
Alıyor mu?
He.
ölürsün ben.
<laughs> Şimdi televizyonda izleyecek bize bunları.
O çok sargındır valla.
Çok sargındır ama.
Televizyona bakıyoruz.
Sen bizim televizyonu
Ha.
Ay ölmüşüm vallahi ölmüşüm.
göstermez.
Geçen gün şey...
Gösterir şey takası arkasına.
He?
Ay suyun içinde de.
Ay hindi elimi yüzümü yıkadım.
Gösterir ama bunun takma yeri yok.
Yok.
Ay vallahi billahi.
Kapkaraydı her tarafım böyle.
Ay.
La ilahe illallah.
Kız beklesene kız gelini.
Bari.
Kendi işini görmeye uğraşıyorsun ama.
Ya Ethem Hoca da kaldı şimdi.
O, o benim gibi hiç kimsenin zannetmez.
İyi. Ya zayıflamış ya.
İkisi birden orada geçtikçe öldü ya.
Tamam ama
Artık
Öldü mü?
Öldü işte.
kalmıyor valla.
Öldü.
Yapma ya.
O yumurtlayacaktı.
Yoğururken
Tüh.
Yuvayı yaptı, öldü.
yoğururken değil mi?
Tüh. Bunlar da öldü ha.
Bir hafta sonra erkek öldü.
İyice yoğurdu maşallah değil mi?
Adıma güzel
Ha.
Burada tavşan daha var.
uğram böyle kendimi yapalım.
Ha, yoruluyor işte.
Hani nerede?
Yabaniler duruyor mu?
Yeni gettiler bunları lan. Yeni dediğim çok oldu canım. Ufacık yavru kat. Kapıyı açalım.
Ha, bana getirmiştik ki bir araba bir getirdik.
He?
Bir ara ben getirmiştim bir şeyden.
İşte o kocaman oldu orada.
O büyümüştür ya, aslında büyüktü o.
Allah ben bilemedim.
Bir yere de Ahmet'le uyuyordum getirmiş.
Hem zayıflamış, göbeği belli.
O büyüktü, büyüktü bayağı ya.
Hı?
O bayağı büyüktü. Bayağı büyümüş be.
Buraya gel, buraya.
Hani nerede?
Eyvah.
Köşededirler.
İki tane bunlar orada.
İşte Ahmet getirmiş, ben görmedim.
Ha, iki tane büyük, o büyük, büyük ben getirdim, büyük o.
Ha, bu seni getirmiş.
Hmm.
Ha. O büyümüş ya.
Ulan bir poşet yonca getiriyorum.
Bitti kız.
Sabaha temiz.
Ben de hasta oldum işte.
Öbürü de onun yanında iki tane değil mi bunlar?
Gidelim.
Ya o da onun arkadaş olmuş olmasa.
İşe gidiyormuş gene.
He.
Hiç durmam.
İyi olmuş ya.
Ne yapacak? Fayda fayda demeyin anne.
Fayda fayda çok fayda fayda. Hep fayda fayda.
Nereye fayda?
Kendimize.
Evet. Geçtik şimdi. Durur şeyler.
Ha.
Ama onlar durma iyi maçlar. Sen iyi maşallah.
Tavşancı dayı.
Çok güzel maşallah yine.
Bak.
Ha, yavru köpek.
Hocam bir
Ha?
Olur.
yapsınlar.
Yavru.
Bak yavruya bak.
Valla valla güzel
Merve yavruyu gördün mü?
Ha, gör.
gördüm.
Nerede? Vay maşallah vay.
E bundan da yine
No. Bir de böcek.
Bunun yavrusu mu?
He? He he.
Bunun yavrusu mu?
Köpeğin yavrusu bak.
Ha.
Ay
Böcek.
Bak yavrusu.
Merve.
Ne yapalım?
Daha gözleri açılmadı ya.
Bak.
Merve.
Çiçek.
Böcek.
Oruçlu oruçlu amanın böyle.
Ya gelmedi benden diyorum.
İnsan yani.
Nerede bu dedim, herhalde yavrula dedim. Geldim aradım
Kerata.
Merve gördün mü?
aradım yok.
Gördüm, çok tatlı.
Ya izine bak bak.
Bir baktım orayı köprünün altını kazmış oraya inklemiş.
Zeytingem deyince Şerif halamın çantayı
Bak bak.
Bir de dedim hava varsa sel gelir.
unutma.
Neden ona mı yolladı?
Bir şey göndermiş.
Şerif halam.
Vay maşallah.
Aldım oraya vuruluyor.
Tarafı bak.
Bak poşetler
Bir
He tamam,
verdi.
tane olduğu için iyi doyuyor şimdi bu.
onlara yollayayım.
Ha,
Ne yapıyorsun orada
He.
götürme insan arıyordum dedi.
onlar iyiler mi?
Hı, bak.
İyi de bir işte şey yemeğe çağırdılar. Oraya o zaman gördüm.
Elletti mi yine nasıl dolaşıyor etrafında.
Bir daha görmedim kızım.
Evet. Güzel nerede?
<laughs>
Görmedim.
O da işe gelip gidiyor.
A- al
Ramazan mübarek.
O da işe gidince ondan işi kapandı ya.
kucağına almaya uğraşır.
Hani
Ay
Tut, tut.
şey geldi ya.
oyuncak gibi.
Bakayım.
Paket mi?
Ramazan diye.
Hı.
Ha belediye.
He, o şimdi gidiyor.
Bir tane yapıyoruz sana.
Önden öteki gitti, şimdi bu
Geçen sene bir tane yaptım.
Evet, gidiyor.
gitmeye başladı.
Geçen sene de kızı vardı, bu sene oğlu var.
Hatice gidiyor mu?
O köpek nerede şimdi?
İşe gidiyor.
Verdiler bunu.
Oraya gidiyorlar.
Şehre verdi.
O taraf.
Nereye verdiler onu?
Onlar senin halası oluyor.
Gidiyorlar, gidiyorlar.
Hı hı, ondan kalmıyor. Senin gibi köpekleri möpekleri çekiyor bakalım. Hadi koyunları çekemedi enişte.
Aa, çok seviyor. Hala gideceğiz hala.
Koyunlar yok, koyunları
Dur.
Hala işte versinler şimdi bak.
çekemedi.
Şey çıkaram
Koyunları
Geç.
burma.
çekemedi.
Tamam çok geç kalırız. Anne. Saat beş anne. Hala.
He.
Biz gidiyoruz ha.
Uğraşma, uğraşma.
Dur burma çıkaram.
Çıkamam hala bak. Saat
Aa.
Daha pişmemiştirler.
beş orada hala.
Çıkar çıkar yeri bu, bunu oldu da yeriz.
Pişmiştir belki.
Bak şimdi.
Karnım acıktı lan.
Acıkmıştır bu.
Sabah iki poğaça aldım. Ne poğaça verdim bu sabahtan ya?
E, Hüseyin sen bu sabah çıkmadın.
Dörtte yedim, dörtte.
E, sen çıkmadın bir sene dörtte.
Sabah dörtte yedim, çıkmadım tabii.
Bir çıktı.
Buraya hiç odun koymadan pislik içindeki
Poğaça yedik ya.
Ha?
pisliklerine yandı.
Poğaça yedik ya beraber. İyi işte.
E işte hiç.
Naylon, kutu bilmem ne hep oraya attı.
Ha sağ iler yedik ya.
Yeter ki yani.
Nasıllar bilmem.
Yeter yeter bu işte yeter
Pişmemiştirler galiba.
He.
çıkalım orada.
Pişmiş mi?
Ba- bak bakalım
Ha lokum mu?
Daha pişmemiştirler.
he. Aa burma.
Daha pişmemiştirler.
Bak bakalım.
Çiğ mi çeker onlar yeter.
Bir sen bak.
Çeker çeker bir daha çıkarım.
Ben anlamam.
Çeker.
İyi iyi. Başka çıkamam
Ay,
Soğudum çeker o.
ama yeter.
çıkarma abla.
Hala.
Yeter yeter hala.
Yeter
Pişsinler.
Hala çıkarma hala.
yeter yeter.
Bunu bile yerim.
Pişsinler.
Ama yeter bu.
Vallahi çıkarmam. Çıkma.
Ha?
Enişte bunun tohumundan al.
Bir şey bir şey yok. Şimdi sıcak yemez.
Az.
Çok güzel katlı.
Azıcık daha ha.
Soğusun soğusun.
Azıcık daha dursun da.
Yeter.
Dursun çıkarma.
Gaz, gazete vardı temizdi o gazete ama.
Oraya koymuşlar.
Orada burada zaten ben orası.
Ha işte işte.
Değil. Hadi su dökeceğim <laughs>
Temiz bu şeyle lokumların üstüne dedik.
Ha?
Su dökeceğim oraya.
Eriklerden erikleri
Nereye?
Üstüne.
Bak.
kopardılar.
He.
Ne?
O kenardaki
Yemesene.
Çatı burada işte.
tıngırlan ötekilerin gibi toplamamışlar.
Anne şu biraz
Bizim bunun gözü doymuyor.
Ama şimdi öteki herifler kırmadı.
Bilmem.
İşte
Vallahi geçen sene çocukları grana koydular anla.
Gel su dökeceğim oraya.
Bilmem.
Kim?
Bunlar Ümit evlendi.
ölçtürdüler, tel çekti.
Ha.
Köpek ısırmış onu da.
Hızlı gerek yok orada nedir onlar?
Köpek bağlamışlar evin altında köpek var.
Azıcık dursunlar. He?
Yerin yanında
Köpek var
Sen gördün mü köpeği?
kulübede.
evin içinde. Geçen sene
Nerede götürür mü bunu?
Ama ısırmıyorlar kız.
çürüdüydü, hep yere gittiydiler. Bu sene güzeller.
He, bilmiyorum,
Götürmez mi?
Var dedi eniştem
görmedim.
Yine gördün.
getirdim.